Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabını inceleyeceğiz. O halde hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımın hesabına girdim. Şimdi de kıyafetlerine, işte bir şeylerine falan filan bakacağım. O halde hemen bakalım. Bakıyorum. İlk önce kıyafetlerine bakmak istiyorum. Tabii ki yine yüzlerden. Yüzleri güzel bayağı. Bu yüzü kalsın. Sonra belki bir şeyler yaparım. Bunlardan yok. Bunlara hiç bakmayacağım. Burada bu yürüyüşü seçmek istedim. Bütün saçları neredeyse siyaha boyanmış. Ben şimdi güzel bir saç seçmek istiyorum. Şunu seçeceğim, bu saçı. Üstüne de ne giysem? Bunu giyeceğim. Yani kıyafetlerine bakayım, belki başka bir şey giyerim. Ya da şunu mu giysem? Kıyafetlerine bakıyorum. Bende olmayan güzel kıyafetleri var. Yani bayağı beğendim. Neyse. Bunu seçeceğim. Bu bende yoktu. Ya da şu. Aynen bunu seçeceğim. Altına ne seçsem? Bunu seçeceğim galiba. Ya da bunu mu seçsem? Bunu mu seçsem? Bunu mu seçsem acaba? Bunu seçeceğim. Sonra şey aksesuar olarak da bakıyorum. Galiba şunu seçeceğim. Tamam. Kulaklık olarak hiçbir şey takmayacağım. Eldiven olarak da bir şey takmayacağım. Ayakkabı bakıyorum. Acaba hangisini seçsem ki? Bakıyorum. Ya şey mi yapsam? Şunu mu seçsem acaba ya da şunu? Ya da bunu. Onda şey yok mu acaba? Bakıyorum.
Yok galiba. Neyse. Buna da bir bakayım. Şunu seçeceğim. Gözlük olarak seçmeyeceğim. Sırt çantası olarak da bakıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çanta olarak bunu seçmeyeceğim. Yok ya da hiç çanta seçmeyeceğim. Yüz olarak başka bir şey seçebilir miyim? Bakıyorum. Bunu seçeceğim. Kaydedelim. Hangisini kaydetsem? Şunu kaydedeyim. Tamamdır. Güzel oldu bence. Şunu açalım bunu da.
Ben açacaktım.
Manda çıktı.
Evet, manda.
Neyse. Şimdi şunlara bakmak istiyorum. Bakın neler almış acaba, çok merak ediyorum. Ya da neyse, boş verin. Şunu da alalım. Bir de tamam. Şimdi petlerine bakacağım. Fil, kedi, karga. Bunu ben verdim. Bunu da ben verdim. 3 tane baykuş, bir tane eşek, bir tane manda, bir tane neon kedi, bir tane de kar baykuşu. Çok bir şey yokmuş. Şu anda yanında bir cihaz olsaydı hediye verecektim. Bir saniye, kardeşime bir sorayım. Arkadaşlar, kardeşimden izin aldım. Şimdi 2 saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, şu anda hesabıma giriş yaptım ve yanına geldim. O halde hediyesini hemen vereceğim. Ne vereceğimi hiç bilmiyorum bu arada.
Ama ben biliyorum.
Bakıyorum. Arkadaşlar, ayıcık vereceğim. Ama umarım takas etmez. Çünkü bu benim en sevdiğim ayıcığımdı. Ne versem? Kedi. Tamam. Veriyorum. Şu an çok üzülüyorum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ayıcığımı aldım. <laughs> Şu an biraz üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Hediyem olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.